Arkadaşlar merhaba. E, film ve video yapım kitabımızın yedinci ünitesi olan kamera dinamikleri e, ünitesi üzerine konuşacağız. Kamera dinamikleri derken aslında e, kameranın nesneyle ve olayla kurduğu ilişkiyi kastediyoruz tabii ki. Burada e, kameranın konumlandırmasından, yani kamera açısından, e, kameranın nesneye olan uzaklığından, yani çekim ölçeklerinden ve ayrıca kameranın e, hareketinden e, ol, olayla olan ilişkisini e, kastedebiliriz. Her şeyden önce biz bir görselleştirme sürecinden bahsediyoruz. Yani görselleştirme de bir zihinsel süreç. Biz daha başlangıç aşamasında, e, senaryo aşamasında bir bütünü parçalara ayırdığımızda, yani çekimlere ayırmaya başladığımız andan itibaren e, her bir parçayı tasarlamaya çalışıyoruz. Tabii bu tasarım sırasında çeşitli sorular var. Yani e, biz bunu nasıl bir estetik e, biçimde kullanacağız? Hangi anlatım öğelerini öne çıkartacağız? Ya da izleyiciyi psikolojik yönden nasıl etkileyeceğiz? Bunu yaparken tabii ki kamera e, en büyük yardımcımız ve kamera burada e, üç temel şekilde e, yaklaşıyor nesneye ve olaya. Birincisi, kamera ve nesneye e, veya konuya doğrudan bakar. Yani bir gözlemci gibi onu izler ve kaydeder. Diğeri kameranın konunun içine girmesi. Yani aslında izleyiciyi konunun veya olayın içerisine dahil etmeye çalışması. Bir üçüncüsü de kameranın nesnenin ve konuyu tekrardan yarattığı ve değiştirdiği süreçtir. Bu süreçler içerisinde öncelikli olarak tabii ki e, kamera açısından bahsedebiliriz. Kamera açısı dediğimiz zaman aslında kameranın nereye konumlandıracağını söylüyoruz. Yani hangi düzeyde konumlandıracağını söylüyoruz. Burada ufuk çizgisiyle olan ilişkisi var. E, bu ilişkide üç tane temel kamera açısı ortaya çıkıyor. Bir tanesi göz seviyesi, bir tanesi alt açı, diğeri ise üst açı. Göz seviyesi dediğimiz zaman aslında normal bir insanın gözünden e, e, ufuk çizgisine paralel olarak baktığımız bir e, yüzeyi e, seçiyoruz, kabul ediyoruz. Yani burada kamera e, normal bir insan seviyesinden e, ufuk çizgisine paralel olarak bakmaktadır. Burada herhangi bir psikolojik bir etki söz konusu değildir ve çekimlerimizin, yapılan çekimlerin büyük bir çoğunluğu göz seviyesinde çekilir. Fakat alt açı ve üst açı dediğimiz zaman ise durum biraz farklılaşır. Ee, üst açıda kamera göz seviyesinin üzerindedir ve e, aşağı doğru, yer yere, e, yeryüzüne doğru e, konumlandırılır. Bu seviyede aslında psikolojik bir etki e, ortaya çıkar. E, burada nesnelere baktığınız yönden izleyici kendisini güçlü ve kuvvetli hissetmeye başlar. Ve aynı zamanda da e, aşağıdaki figürler burada e, zayıf figürler konumuna e, e, gelebilir. Diğer taraftan alt açıyla baktığımızda ise Bu sefer e, göz seviyesinin altından kamera yukarıya doğru bakar. Ve burada e, az önceki üst açının tam tersi durum söz konusudur. Bu sefer izleyici kendini zayıf ve e, güçsüz konumda hissedebilir ve karşısındaki figür ya da e, karakterler bu sefer güçlenmeye başlar. Tabii buradaki etkinin temel şeyi e, ikisinde de perspektifin farklı olması. Yani üst açıdan baktığımızda perspektif yere klostrofobik bir e, konum belirlerken alt açıdan baktığımız ise gökyüzüne doğru açılan bir e, durum söz konusudur. Bu da e, daha farklı psikolojik algıların yaratılmasına sebep olur. Diğer taraftan e, çekim ölçekleri dediğimizde bu sefer e, kameranın e, oluşturacağı çerçevenin aslında izleyici ile nesne arasındaki mesafesini kastediyoruz. Yani burada e, öncelikle belirtmemiz gereken şey şu: burada e, objektif doğrudan çekim ölçeğini belirleyen bir şey değildir. Yani geniş açılı bir objektifle de dar açılı bir objektifte de genel açı, e, orta çekim ya da yakın çekimi e, yapabiliriz. Ha, burada farklılık ne olacaktır? Farklılık e, her e, objektifin yaratacağı e, mimarideki farklılıklar olacaktır. E, bu nedenle çekim ölçeği dediğimiz zaman e, aklımıza doğrudan nesne ile izleyici arasındaki mesafeyi kastediyoruz. Burada da üç tane temel e, çekim ölçeği vardır. Genel çekim, orta çekim ve yakın çekim. E, genel çekim dediğimiz zaman e, mekanın ön plana çıktığı, nesnelerin e, bu mekanın içerisindeki konumlarının belirtildiği bir çekim ölçeğini e, kastediyoruz. E, burada mekan ağırlığı vardır ve izleyici daha çok mekanın kendisini e, görmek üzerinedir. E, ve e, kendi içerisinde de çok uzak çekim, uzak çekim e, ve boy çekimi gibi ölçeklere ayrılır. Ve bunların her birinde de izleyici e, baktığı çerçeveye e, nesnel bir bakış açısı e, gerçekleştirir. Ya burada nesnel bakış açısı derken izleyicinin seçme özgürlüğü olduğunu genel çekimlerde e, olduğunu e, söyleyebiliriz. Orta çekime geldiğimiz zaman ise kamera nesneye yaklaşmaya başlar. Mekan duygusu tamamen kaybolmaz. Fakat bu sefer mekan ön planda değil, nesne ya da figür ön plandadır. Ve e, bu bakış açısında aslında e, orta çekimler filmlerin büyük bir çoğunluğunun olduğu çekimlerdir. Çünkü biz özellikle e, karakterlerle e, yakın ilişki kurmak istediğimiz için e, karakterlerin orta çekimdeki hareketlerini, birbiriyle olan ilişkilerini gözlemleriz ama gözümüz her zaman karakter üzerindedir. Yakın çekime geldiğimiz ise e, tamamen öznel bir durum vardır. Yani yakın çekimde bize yönetmen sadece buna bak demektedir. Bu nesne ya da bir figür olabilir.
E, burada e, tamamen öznel bir bakış açısından bahsediyoruz. Ee, ünlü yönetmen, Fransız yönetmen Godard e, yakın çekimleri ve uzak çekimleri tanımlarken şöyle e, demiş. E, uzak çekimler e, e, komediyi, yakın çekimlerse trajediyi anlatır. Aslında burada söylemeye çalıştığı şey her zaman yakın çekimlerin daha duygusal bir e, durumu ifade etmek için. Burada bir yüz olabilir, bir elin hareketi olabilir ama e, bu izleyicinin E, genel çekim içerisinde göremeyeceği ama fark etmesi gereken durumun yönetmen tarafından izleyiciye gösterilmesidir. Tabii e, bu çekim planlarını konuşurken aslında e, gözden kaçırmayacağımız bir şey e, insanla olan çekimlerin insanla olan ilişkisidir. Yani biz e, bazı, bazı şeyleri özellikle senaryo yazımı sırasında kullanırken e, insana hangi şekilde yaklaşacağımızı, ne ölçekte yaklaşacağımızı çok temel e, belirli ayrımlarla e, farklılaştırırız. Burada boy çekimden başlayıp e, göz çekimine kadar geç, geçen bir durum vardır. Burada unutulmaması gereken şey şudur. E, bu farklı çekim ölçeklerini belirleyen şey eklemlerdir. Yani boy çekimden başladığımız andan itibaren diz çekime ya da oradan bir orta çekime ya da bel çekime geldiğimiz zaman hep bir eklemi kastederiz. Daha sonra bir e, orta çekimle yakın çekim arasında olan bir göğüs çekim, daha sonra yakın çekimi ifade eden omuz çekim, baş çekim, yüz çekim ve göz çekim. E, burada dikkat ederseniz e, burun çekim ya da ağız çekimden bahsetmiyoruz. Önce e, yani en yakın çekim planı olarak göz çekimden bahsediyoruz. Çünkü ifadenin en çok e, ortaya çıktığı yer gözlerdir. O yüzden e, göz çekim e, en önemli çekimlerden bir tanesidir. Kamera hareketlerine gelince aslında e, dört tane kamera hareketinden bahsedebiliriz. E, bir, bunlar çevrilme, kaydırma, yükselme, alçalma ve optik e, kaydırma e, hareketleridir. E, yalnız bunlar içerisinde optik kaydırma e, tamamen objektif, yani zoom hareket dediğimiz e, objektifle yapılan e, hareketi e, kastederiz. E, Çevrilme hareketi dediğimiz zaman e, burada kameranın konumlandırıldığı düzlem sabittir. Yani kamerayı biz bir tripod üzerine ya da bir taşıyıcı sistem üzerine koyduğumuzda bu eksen e, herhangi bir şekilde hareket etmez. E, ama bu eksenin üzerindeki kamera olduğu yerde sağa sola çevrilerek, yukarı aşağı çevrilerek hareket eder.
E, çevrilme hareketinde e, öncelikli olarak tabii ki e, bir mekanı e, mesela sağa ve sola çevirme sırasında bir mekanı izleyiciye göstermek istediğimiz zaman, tanımlamak e, istediğimiz zaman e, kullanabiliriz. Ayrıca bir hareket varsa, yani çerçevenin içerisinde bir nesne hareket ediyorsa o nesneyi takip etmek için e, kullanabiliriz. Yukarı aşağı çevirmede de durum farklı e, değildir aslında. Ama daha çok dikey olan e, yüzeyleri e, çerçeve için, içerisine sığdırmak son derece zor olduğu için yukarı ve aşağı çevirme e, yardımıyla e, dikey olan yüzeyleri, örneğin bir binayı, bir gökdeleni çok rahatlıkla e, gösterme şansına sahip olabiliriz. Kaydırma dediğimiz zaman ise e, çevirmeden farkı e, kameranın bulunduğu ekseniyle beraber hareket etmesini kastediyoruz. Yani burada tripod ya da e, taşıyıcı sistem üzerine koyduğumuz zaman kamera tripoduyla beraber ya da taşıyıcı sistemiyle beraber hareket etmeye başlar. Yani e, sağa ya da sola e, kaydırma yapar, ileriye de geri kaydırma yapar. Bunun çevirmeden farkı şu: çevirmede kamera tamamen dışarıda bir göz olarak kalır. Fakat kaydırma öyle değildir. Kamera kaydırma işlemine başladığı zaman izleyiciyi olayın bir parçası haline getirmeye başlar. Ya e, olayın içerisine girer ya da onunla beraber e, mekanı da değiştirerek takip etmeye başlar. Bir diğer hareketimiz de yükselme ve alçalma hareketi. E, yükselme ve alçalma e, bu sefer e, kamerayı konumlandırdığımız sistemi, bu bir tripodsa özellikle profesyonel e, tripodlarda pedestal dediğimiz bir sistem vardır ve e, pedestalle beraber kamera yükselir ve alçalır ve yumuşak bir şekilde bunu yapar. Ya da e, winch dediğimiz sistemlerin üzerine konumlandığı zaman kamerayı e, farklı bir şekilde e, yukarıya ya da aşağı e, konum, yani hareket ettirebiliriz. Burada da aşağı ve yukarı çevirmeden farkı e, tabii ki e, arkadaki mekansal değişimi de beraberinde taşır. E, son zamanlarda birçok filmde bu yükselme ve alçalma hareketini çok fazlasıyla gözlemlemekteyiz. Bir de tabii ki optik kaydırma dediğimiz bir e, hareket var. Optik kaydırmada burada tamamen e, objektifin içerisindeki mercek sisteminin hareketini kastediyoruz. Tabii burada aslında yakın çekimden uzak çekime ya da uzak çekimden yakın çekime doğru bir harekettir. E, optik kaydırmadaki zoom hareket aslında çok sofistike bir harekettir. Çok tercih edilen bir hareket değildir. Çünkü e, in, insan gözüne ters gelir. Yani hiçbirimiz e, aslında zoom, gözümüze zoom yapamayız. Genellikle biz kesme ile yaklaşırız ya da uzaklaşırız gözle. Fakat e, optik kaydırmada, zoom'da e, En geniş açıdan en dar açı, en dar açıdan e, en genişe geçerken tabii görüntünün mimarisinde değişiklikler yap, e, yapar. E, objektif dersinde, objektif dili dersinde aslında bu perspektif değişimlerini ve objektifte olan şeyleri görmüştük. Dolayısıyla e, zoom hareket yaptığımızda bu görüntünün mimarisinin nasıl değiştiğini de farkına varabiliriz. Ve as e, bu hareketlerin aslında bir araya geldiği çeşitli, aslında winch hareketiyle e, başlayan e, çeşitli e, hareketler vardır. Aslında burada çeşitli kamera taşıma sistemleri kullanılarak e, az önce e, söylediğimiz bütün hareketler iç içe geçip birleştirilebilir. İşte e, bunu bir e, şaryo ya dolly, yani bir e, raylı sistem üzerinde hareket eden bir kamera sistemi, bir grip sistemiyle olabildiği gibi e, bunu bir Steadicam üzerine e, koyarak e, bugün en çok kullanılan e, çekim e, hareketli e, kamera şeylerinden bir tanesidir. E, Steadicam üzerinde istediğimiz gibi vücudumuzu kullanarak, yani kameranın vücudu, kendi vücudunu kullanarak hareket ettirdiği sistemde çok özgürce e, kamerayı hareket ettirme şansına sahibiz. E, ama e, aslında sinema tarihinin ilk zamanlarından beri e, en çok kullanılan kamera hareketi ise tabii ki e, omuz kamerası olmuştur. E, neredeyse bir insanın gözünden bir hikayeyi nasıl anlatacağımızı e, gözlemleyebiliriz. E, gördüğümüz gibi e, kameranın nesneyle olan kurduğu e, ilişki aslında bir taraftan görüntünün tasarımını ve mimarisini ortaya koyarken bir taraftan estetik bir e, kaygı taşımakta. Diğer taraftan da yönetmenin e, anlatmak istediğini ve vurgulamak istediğini e, kuvvetlendirmektedir.